Ama bozulacak gibi durmuyor.
Maşallah oğlum ne güzel.
Hiç kasma masma yok.
Ya benimki köpek gibi kasıyor ya.
Tamam da hiç
Gelen var ha.
telefonun işlevi yok yani. Dümdüz kullanıyorum telefon. Biraz sosyal medyayı etkin kullanmam lazım. Aynı binaya girdim. Ama vuramadım.
İçeride. İçeride dur.
Hmm. Girme girme. Dur gördüm.
Nerede?
Diğerini öldürdün mü?
Aha.